Herkese merhabalar. Bugün gizemli bir konu hakkında konuşalım diyorum. Kediler hayaletleri, ruhları görebiliyor mu? Ne dersiniz? Çünkü bazen şöyle oluyor. Lola bana bakarken birden başka bir yere bakmaya başlıyor. Fokuslanıyor, gözlerini dikiyor ve oraya bakmaya devam ediyor. Gözümün içine bakan kedi apayrı bir yere böyle bir şey görmüş gibi dikkatli dikkatli bakıyor. Korkup bazen bakıyorum, birisi mi var Lola, ne var arkada, nereye bakıyorsun? Ve hani Lola nereye bakıyorsun dedikçe bakmaya devam ediyor. Bakıyorum dümdüz bomboş bir duvar. Bunu özellikle geceleri daha fazla yapıyorlar. Böyle bilinmez bir şekilde şaşkın şaşkın uzun süre gözlerini dikip bomboş bir duvara bakabiliyorlar. Korkutucu değil mi? <laughs> Ben bazen geceleri itiraf ediyorum, korkuyorum. Evet, şimdi bu konuyla ilgili bütün açıklamaları yapacağım. Bakalım beraber karar verelim. Görüyorlar mı, görmüyorlar mı? Öncelikli olarak kediler bizden çok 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 daha iyi duyuyorlar. Bir buçuk oktav daha iyi duyuyorlar. Bu demek oluyor ki bayağı daha iyi duyuyorlar. <laughs> O yüzden de bizim duyamadığımız sesleri duyabiliyorlar. Bunlar neler olabilir? Tabii ki duvarda bir böceğin yürümesi olabilir. Duvarın öbür tarafından başka bir ses olabilir. Hatta bazen sıcak hava, soğuk hava duvarın kendisini dengelemek için çıkardığı minik çıtırtılar bile olabilir. Biz bunları duyamazken kedimiz bunları duyuyor olabilir. Ayrıca bunun dışında kediler bizden çok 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 daha iyi görüyor, özellikle karanlıkta. Bunun da sebebi ne? Kediler güneş tam doğarken veya güneş tam batarken avlanan canlılar olduğu için gece görüşleri bayağı iyi. Vücutları öyle dizayn edilmiş. Gözlerin arkasında ayrı bir alan var. Çok az ışıkta bile bizden daha iyi görmesini sağlıyor. Karanlıkta bizim altı katımız, hatta bazen daha iyi bile görebiliyorlar. Bu mercek arkada ışıkları toplayıp yansıtarak, hatta bazen geceleri görürüz böyle iki tane far gibi göz bizi takip ediyor. Kedi gözü. <laughs> Kedilerin gözü gecede biliyorsunuz parlıyor. Geceleri daha iyi görüyorlar. O yüzden de geceleri özellikle daha bir dikkatli olabiliyorlar bizim göremediğimiz şeylere karşı. Bir diğer bizden farklı olan yönleri koku almaları. Bizden dokuz ila on altı kat daha iyi koku alıyorlar. Yani on altı kat daha iyi koku alıyor demek ne demek? Bizim asla alamadığımız kokuları alıyor demek. Bizim asla duymadığımız kokuları duyuyor demek.
Bir de kedilerde Jacobson organı denilen bir organ var ağızlarının içinde. Bu organ onların ağızlarını açarak ağız yoluyla da koku almasını sağlıyor. Bu Jacobson organı ile ilgili ayrı video yapmayı düşünüyorum. Oldukça enteresan, bilgi verilmesi gereken bir konu kesinlikle. Evet, daha iyi de koku alıyorlar mı bunlar? Bizim alamadığımız kokuları da alıyorlar mı? Bir özellikleri daha var bizde asla olmayan ve onların çok etkin kullandığı bıyıkları. Kediler biliyorsunuz doğada av da oluyorlar ve av olmamak için bıyıklarını çok etkin kullanıyorlar. Bıyıklarını radar gibi kullanıyorlar. Arkadaki gözleri kedilerin. O bıyıklarıyla değişik hava akımlarını fark edebiliyorlar. Çevredeki hareketleri fark edebiliyorlar. Yani arkasından ona saldıracak daha büyük bir hayvan varsa bıyıkları sayesinde fark ediyor. Onun yürürken oluşturduğu, koşarken oluşturduğu hava akımı sayesinde. Daha iyi görüyorlar, daha iyi duyuyorlar, daha iyi kokluyorlar. Artı bıyıklarıyla radar gibi etrafı takip edebiliyorlar. Yani bu ne demek? Bizim göremediğimiz, duyamadığımız bir sürü şeyi görüp duyabiliyorlar. Ama tabii ki bunlar illa ruhlar olmak zorunda değil, hayaletler olmak zorunda değil. Söylediğim gibi duvarda yürüyen minicik bir böcek de olabilir bizim görmediğimiz, dikkatimizi çekmeyen. Veya işte duvarın öbür tarafından, komşudan gelen bir ses olabilir. Bizim hiç duymadığımız, hiç kokusunu almadığımız veya hiç görmediğimiz başka bir şeyleri görüyor olabilirler. Mesela bizim için önemlisi olan ama onun için çok ilginç olabilen havada uçuşan bir toz tanesi. Ona bile dikkat kesilmiş olabilirler. Şimdi buradan bilimsel kısımdan çıkıyoruz, bilimsel olmayan kısma geçiyoruz. Kedilerin bulunduğu ortamda başka bir kedi ölürken, aramızdan ayrılırken farklı hareketler gösterdiği, bunu sezinlediği ile ilgili bilgiler var. Ayrıca muhtemelen birçoğunuz duymuşsunuzdur. Hangi ülke olduğunu hatırlamıyorum ama sanırım İngiltere'de bir yaşlılar yurdunda, bakım evinde bir kedi yaşıyor. Ve o kedi o gece gidip kimin yatağında yatarsa o kişi o gece ölüyor. Sabah ölüsü bulunuyor. Yani bizim bu kedicik bakım evinde yaşarken, orada görevini yaparken ölecek kişileri de fark ediyor ve o gece onun yatağına giriyor. Düşünsenize, o bakım evinde, huzur evinde yaşıyorsunuz. Gece bir bakıyorsunuz kedi yanınıza gelmiş sizle yatıyor. Allah kahretsin. <laughs> Çok fena, baştan haber veriyor canım. Bu gece o gece. <laughs> Ne kadar korkutucu değil mi? Bayağı korkutucu. Yani kedinin bunu önceden sezmesiyle ilgili enteresan bir durum yaşanıyor. Kedi bunu nasıl fark ediyor? Neyle anlıyor? Yani bizden bu daha fazla olan sezileriyle mi hissediyor, fark ediyor? Bu bilinmiyor maalesef. Henüz bilemiyoruz. Ama şöyle bir durum var ki bizden çok daha anı yaşıyorlar. Yani biz bir şey gördüğümüzde veya duyduğumuzda kafamızda bir sürü senaryolar üretip bir sürü farklı şeyler düşünüp anı yaşayamayıp kendimizce yorumlayabiliyoruz. Ama kediler o anda anı yaşayıp gördükleri, duydukları, kokladıkları şeye fokus oluyorlar. Yani o konuda bizden fokus olma konusunda, algılama konusunda bizden çok daha iyiler. Muhtemelen bu da avcı özelliklerinden ve gelişmiş duyularından kaynaklanıyor.
Tabi biliyorsunuz eski Mısır'da kediler kutsal sayılıyordu. Kedilere tapılıyordu. Bu özelliklerinden dolayı kediler üst kademede görülüyordu. <laughs> Bizden daha üstün görülüyordu. Yani uzun lafın kısası kediler daha iyi görüyor, daha iyi kokluyor, daha iyi duyuyor. Bıyıklarıyla da radar gibi her şeyi algılıyor. Bu algıladıkları minicik bir toz parçası da olabilir. Bizim bilemediğimiz başka şeyler de olabilir. Evet, siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın lütfen, fikirlerinizi çok merak ediyorum. Hepinize çok çok güzel bir gün dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.